No girl can't tell me about my mother. 16 shot we go long.
TikTok'u ben boşuna mı indirdim? Hani fena olacaktım bebeğim. Ne olacak bu işler, söyler misin? Ne zaman canlı yayın açabilirim?
Özene özene özünüzü kaybettiniz. Giremediğiniz suyu da bulandırmaya çalışıyorsunuz. Bu saatten sonra gerisini geride kalanlar düşünsün. Çünkü biz yanımızdakilerle önümüze bakıyoruz.
Erkek erkek sokakta ciro.
Partly, I only love my bed and my mom. I'm
Sarıyorum yine baştan. Bir baktım ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam dolduramazlar.
Şeki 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 baba. Kafamıza yok ki ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna, yok bir numara. Şeki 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 baba. Kafamıza
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklınızda bulunsun. Kimse de kimsesiz değil.
With it, crew, drop.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özmedim başım ağrısı yadımdadır.
Arkadaşlar masa aynı masa. Kartları yeniden karıp dağıtacağız. Hepinize bol şans. Çünkü çok ihtiyacınız olacak.
Rahat ol, bizi kim susturacak, kim besledik ama kan kusturacağız. Hiç kendine küfür ettin mi? Etme, o kadar ülke.
Aptallar.
Sen de bamyasın.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda.
Aldım şehirlerde sen bana kızıma. Hep haber edemezsen moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma.
Ben gidersem yıkılır demişsin. Yıkılmak mı? Sarsılmadım bile.
Bu akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
All I see is signs, all I see is dollar signs.
أنا مش بشرب، طلبت عصير، ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
İnanmazdım bilsem gerek. Neyleyim? Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm.